Ekmekten başka bir şey getirmedin mi?
E, telefon açtım, ben başka bir şey istemedi ki bana. Deseydin getirdin.
E, illa istemem mi lazım?
Ya bırak.
Alaydın bir şeyler.
Niye bana kızdı ki? Hiçbir zaman kızmazdın. Hayırdır, ne unuttum bu? Bir sipariş de vermedi. Allah be! Evlilik yıldönümü hele ondan diyor ekmekten başka bir şey getirmedin mi? Ben şimdi yandım. Şimdi yandım. Umut Kuyumculuğu bir arayayım arkadaşı. İnşallah onda güzel bir şeyler vardır. Alo. Kardeşim merhaba. Nasılsın? Teşekkür ederim. Nasıl olsun valla, koşturup duruyoruz. Ya ben bugün bir hata yaptım. Bugün evlilik yıldönümümüz benim. Müzeyyen ablam da ekmeğe getirdim. İki ekmekten başka bir şey getirmedin mi dedi. Yok dedim. Bugün bizim evlilik yıldönümümüz. Kurbanım sana. Ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. Güzel bir şey ayarla da ben de gelim sürpriz yapalım.
Abdurrezzak abi ya ne canını sıkıyorsun ya? Müzeyyen yengeme altından daha değerli bir şey veririz ya. Vitrinde olmayan veririz. Kasada saklıyorum ben onu Abdurrezzak abi. Hiç canını sıkma. Tamam Abdurrezzak abi, görüşürüz, sağ ol.
Evlilik yıldönümü kutlu olsun.
Ay teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hoş geldin.
Nice yıllara.
Hatırlamışsın. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Ay çok ince düşünmüşsün. Çok teşekkür ederim. Hediye almışsın bana bakın.
Hayatım, ben özel günleri ne zaman unuttum ki bugün unutum.
E, bugün unuttuğunu düşündüm.
Sana, sana Umut Kuyumculuk'tan yirmi gram ayçiçek yağı aldım.
Oo.
Senin için değer. Aç bakalım, beğenecek mi?
Beğenmez olur muyum? Ayçiçek yağı almış. Ay çok güzel, çok teşekkür ederim. Çok ikrama geçti. Çok pahalı bir hediye bu sonra. Niye aldın ki bunu sen?
Senin için değer. Senin için değerdi.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ama çok beğendim. Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun.
Ayçiçek yağı, ay ne kadar güzel. Millet kuyumcudan bir çeyrek altın alamıyor. Sen gitmişsin bana yirmi gram bir de ayçiçek yağı almışsın. Bütün parayı buna mı bağladın sen?
Senin için de devletimiz sekiz nokta otuz altı maaşımıza zam yaptı. Bu fırsatı değerlendirelim dedim canım. Nice senelere olsun.
İnşallah, inşallah. Amin.